Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşım eşek çalacağız. Oğlum ters tutuyorum melodikayı. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Videoyu geçme. Like at. Abone ol. Sizi bekliyorum. Önce abone ol. Like at. Attım. Tamam, başlıyorum. Arkadaşlar başarıyla yaptık. Hatta bir de ateş böceğim çalayım mı? Çalayım. Çalayım. Bekle. Burada. Burada kal. Bir de ateş böceğini çalayım, öyle kapatayım. Arkadaşlar bu da bu görev de başarıyla tamamlandı. Arkadaşlar bakın. Eğer bir tane daha şarkı çalmamı isterseniz yorumlara yazın, tamam mı? Başka şarkılar da çalabilirim. O yüzden siz söyleyin yeter ki ben çalarım. Yani araştırır, notalarını öğrenir, çalarım arkadaşlar. Şimdi sizce hangisi daha hangisini daha güzel çaldım? Ateş böceği mi, arkadaşım eşek mi? Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. İcat videosu bile gelebilir. Birazdan icat yapmaya gideceğim. İşim vardı. Bay bay. İcat videosu gelebilir her an. Görüşürüz.